Eryaman'da kiralık 1+0 oda 13.000 TL. Sincan'da kiralık 2+1 ev 17.000 TL. Çankaya Dikmen'de kiralık 4+1 32.000 TL. Hükümet, belediye el ele verdi. Kira artışında Ankara dünya birincisi oldu. Bravo, aferin size. Sevgili Ankaralılar, Ankara'da son 3 yıl içinde kiralar ortalama %450 oranında yükseldi. Bunun üzerine yetersiz gelir artışıyla Ankara'nın alım gücü de reel olarak %42 oranında geriledi. Ankara'nın en önemli sorunu geçim sıkıntısı. Ankaralı geçinemiyor. Ama siyaset, ticaret ve müteahhit üçgeni semirdikçe semiriyor. Ankara'da dar ve orta gelirlinin ihtiyacını karşılayacak konut eksiği inanılmaz fazla. Diyeceksiniz ki her yerde konut inşaatı var. Evet, ama onların hiçbiri senin için yapılmıyor güzel kardeş. Hepsi zenginler için. O evler senin kapısını satın alamayacağın evler. Seni düşünen yok. Ceplerini düşünüyorlar. Şimdi bakın, Ankara'da yapı ruhsatına göre bina sayısı toplam 6285. Buna karşılık daha düşük nüfusa sahip İzmir'de bu sayı 8721. Muğla'da 8375. Antalya'da ise 7340. Şimdi size ana ve temel sorunu söyleyeyim. Avrupa'da gelişmiş bütün kentlerin bir şehir planı vardır. Yani binalar bu plana uygun olarak yapılır. Nereye kaç katlı konut yapılacağı, nereye AVM veya iş merkezi yapılacağı bellidir. Altyapı ve ulaşım ağı bu ana plana göre hazırlanır. Bitmedi. Sağlık ve eğitim merkezleri de bu plan dahilinde yapılır. Türkiye'de özellikle son 30 yıldır plan kalmadı. Ankara'nın rant alanlarında AVM'ler, iş merkezleri ve gökdelenler üst üste yığıldı. Şimdi Ankaralılar. Trafik her geçen gün daha sıkıştı mı, sıkışmadı mı? Her gün, günün her saatinde ana arterlerde kilometrelerce trafik var mı, yok mu? Şimdi bakın, 25 senelik Melih Gökçek döneminde Ankara'nın parsel parsel satıldığını ben söylemedim. Kendileri itiraf ettiler. Ankara iş adamlarına ve siyasetçilere peşkeş çekilirken ekonomiyi canlandıracak yeni iş imkanları ve yatırım alanları yaratacak hiçbir plan ve proje ortaya konmadı. Melih Gökçek Anka Park'ta Ankaralı'nın 800 milyon dolarını iç etti. O parayla dar gelirli vatandaşımıza en az 12 bin konut yapılabilir ve belediye eliyle kiraya verilebilirdi.
Tamam, Melih Gökçek bu. Hakkını verdik. Peki Mansur Yavaş ne yaptı? Hiç. Özür dilerim, hiç demeyelim. Mansur Yavaş da Melih Gökçek'in iş yaptığı bütün inşaat şirketleriyle iş yapmaya devam etti. Maalesef Melih Gökçek ile Mansur Yavaş belediyeciliğinin hiçbir farkı yok. Nitekim Ankara'nın kömür mafyası diye anılan Adnan Beker dün Melih Gökçek'le kankaydı. Bugün de Mansur Yavaş'la kanka. Şehir merkezinde yer alan yüksek katlı binalar, 500 metrede bir yapılan AVM'ler, karşı karşıya inşa edilen iş merkezleri sonucunda Ankara'nın merkezi yaşanmaz durumda. Bir tek yeşil alan ve ağaç kalmadı. Şöyle yukarıdan helikopterle gezseniz bir beton yığınının içinde yaşamaya çalışan, koşuşturan, otobüs ve dolmuşlarda saatlerini harcayan, kirli havayı soluyan başkentlileri göreceksiniz. Bunları Avrupa'da göremiyorsunuz. Çünkü onlar şehirlerini bir plan kapsamında büyütüyorlar. Ankara çevresinde oturanların yolda geçirdikleri süre, yani işe gelmek, gitmek, Altındağ'dan, Mamak'tan, çevreden merkeze günde 3 saate yaklaştı. Mansur Yavaş 1 metre metro inşaatına bile başlayamadı. Ankara'da konut fiyatları akıl almaz bir noktaya ulaştı. Yani Ankara'da kiraların aşırı artışında AK Parti'nin yanlış ekonomi politikaları var. Ama en az onlar kadar yeterince sosyal konut yapamayan, piyasaya yeni sosyal, orta ve dar gelirliye konut arz edemeyen Mansur Yavaş'ın da suçu var. Şimdi ben size çözümü anlatayım. Şehir ve bölge plancılığının duayen isimleri ile yeni başkent modelini çalıştık. Sevgili Ankaralılar, Ankara'yı baştan sona yeniden planlayacağız. Bunun başka bir yolu yok. Ankara'da konut fiyatlarını düşürmenin, ortak alanları büyütmenin, yeşili çoğaltmanın ve trafiği azaltmanın en önemli ana rolü planlamada. Yeni iş ve yaşam merkezlerini şehrin çeperlerinde bahçekent modeliyle oluşturacağız. Şimdi size çözümün detaylarını vereyim ki bizdeki sahtekar siyasetçilerin bol keseden attığı gibi çılgın projelere dönmesin bu iş. Bahçekent aslında Atatürk'ün de ortaya koyduğu bir plandı, modeldi. Atatürk 1928-32 yılları arasında Ankara'nın planlaması kapsamında dünyaca ünlü Alman mimar ve şehir plancısı Hermann Jansen'i davet etmişti. Jansen Ankara'nın şehir planını hazırlarken yeşil alan açısından zengin bir kent oluşturmayı hedeflemiş. Ankara'yı bahçeli evlerden oluşan mahalleler ve açık alanlara kolay ulaşım imkanı veren bir ferah şehir olarak kurgulamıştı.
Ancak günümüzde Ankara hesapsız, kitapsız ve ne yazık ki plansız biçimde hızla yaşanmaz bir hale geldi. Ortada plan kalmadı. Bizim şehir bölge plancılarıyla planladığımız bahçe kentler adıyla kuracağımız bölgeler geniş yeşil alana ve yürüyüş yollarına sahip olacak. Binalar ise zemin artı 3 katlı olacak biçimde planlandı. Amacımız depreme dayanıklı, dar ve orta gelirliye yönelik konut imkanı sağlayabilmek. Yani bu evler senin alabileceğin evler olacak kardeşim. Ömür boyu çalışsan da alamayacağın evlerden olmayacak. Yapacağımız bu konutların bir kısmını da karsız, hiç karsız ve kurayla size satacağız. Bir kısmı da belediyede kalacak ve yine kura yoluyla şeffaf biçimde Ankaralılara düşük fiyatlarla kiralanacak. Bahçe kentler sayesinde, yani Ankara'nın etrafı geliştikçe, yeşil ve geniş yürüyüş alanlarına sahip yaşam alanları oluştukça merkezde de konut fiyatları gerileyecek. Sevgili Ankaralılar, planın en önemli ilkesi ise ekonomik kalkınma ve iyi bir yaşam imkanı sunmak. Bahçe kentler yapacağımız ekonomik faaliyetler ve yatırımlarla kalkınma bölgelerine dönüşecek. Dünyada bahçe kentlere benzer bölge kalkınma planlarına baktığımızda bölgedeki hizmetler sektörünün süratle geliştiğini görüyoruz zaten. Ama yetmez. Bir de biz bunun üstüne yeni bir ekonomik kalkınma modeliyle yeni iş alanları oluşturacağız. Sevgili büyüklerim, akranlarım ve genç arkadaşlarım. Hepimiz hak ettiğimiz gibi yaşayabiliriz. Yapmamız gereken tek şey Ankara'ya sahip çıkmak. 31 Mart'ta vereceğin oy, geleceğine vereceğin oy olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.